Merhaba arkadaşlar. Bugün size Türkiye İş Bankası yayınlarından olan Mutlu Suaygırı e, kitabını göstermek istiyorum. E, şöyle göstereyim arkadaşlar. Başlıyoruz. E, bu kitapta suaygırının e, artık suaygırı olmak istemeyişini, işte farklı arayışlar içerisine girmesini anlatıyor. Fakat gördüğünüz gibi kitap arkadaşlar, yazıları çok uzun bir kitap. E, benim kızım şu anda on dört aylık oldu. on dört aylık bir çocuğa göre biraz fazla. Ve ben bunu ilerleyen dönemlerde okumayı planlıyorum. O yüzden kaldırdım. Şu şekilde. İçerik olarak güzel. Gördüğünüz gibi işte suaygırı maymun olmak istiyor. Fakat işte e, ağaca tırmanmaya çalışıyor. Tırmanamıyor. Sonra kartal olmak istiyor. Ya biraz daha boyut olarak arkadaşlar, boyutu büyük. Hani çocuk rahatlıkla yanında bir e, ebeveyn okursa çok daha güzel şey yapabilir. Gördüğünüz gibi yazılar çok fazla. Hani küçük bir çocuk çabuk sıkılabiliyor ve ilgisi çabuk dağıldığı için hemen e, yanınızdan uzaklaşmak istiyor falan. O yüzden yaş grubunu buna göre ayarlarsınız. Bu şekilde ve sonunda artık suaygırı e, şöyle hızlı hızlı geçeyim ve sonunda artık suaygırı suaygırı olmaktan mutlu oluyor. Bu şekilde arkadaşlar içeriği, renkleri yaş grubuna göre alırsınız arkadaşlar. Kesinlikle yani çocuklara birçok e, aslında ders niteliği veren bir kitap diyelim. Şöyle bir kitabımız bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.